Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün 2020 Dünya Dağ Bisikleti Maraton Dünya Şampiyonası'ndayız. Biraz sonra buradan start alacak dünyanın en iyileri. Yaklaşık 104 tane sporcu start alacak arkadaşlar ve 4,5-5 saatlik bir mücadele sürdürecekler. Burada şu anda biz Ayçiçeği Vadisi'ndeyiz. Ayçiçeği Vadisi'nden başlayacak. Böyle bütün Sakarya'yı önce Saparca Gölü'nün o tarafa gidecekler. Orada bir bölümde 3 loop atacaklar. Yaklaşık 26 kilometrelik falan bir loop. Sonrasında tekrar burada finish'e gelecekler. Bakalım. Heyecan başlıyor. Evet, son hazırlıklar yapılıyor arkadaşlar. Sporcular ısınmaya başladı burada. Biraz önce gördünüz bir tane e-bike vardı. Şimdi burada Shimano e-bike'lar bu bütün yarışı izleyecekler. Daha doğrusu canlı yayın ekibi olacaklar. Yani burada bir ekip var. O loop'un olduğu yerde bir ekip var. Ve orada e-bike'dan dünyanın en iyileriyle beraber sürecekler. Ve ne yapıyorsun? Hazır mısın?
Biz hep beraber hazırız.
Süpersin. Evet, nerede kalmıştık? E-bike'la bütün yarışı canlı olarak verecekler arkadaşlar. Evet, bu arada çok sıcak. Yani güneş tepede zor olacak. Dün bu kadar sıcak değildi. Dün soğuktu hatta. Buraya Gran Fondo'ya gelenler bilir. Sis içindeydi şu saatlerde. Ama şu anda çok sıcak. Hadi bakalım. Yavaş yavaş başlıyoruz. Bakın biraz önce söylediğim canlı yayın aracı. <laughs> Evet, bu da kameramanımız. Ne haber?
İyi abi, nasılsın?
Nasıl alet?
Alet süper.
<laughs> Evet, burada bir tane daha canlı yayın aracımız. <laughs> İşte milli sporcularımız burada bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Nasıl abi aletler?
Alet nalet.
<laughs> Alışmayın çok ha.
Sporu bıraktırır.
<laughs> Değil mi?
İnsana sporu bıraktırır.
<laughs> Allah.
Çok fena gidiyor.
<laughs> Hadi başarılar, başarılar.
Teşekkür ederim.
Evet, bu arada GoPro'ları da koymuşlar kafalara.
Arkada vericilerimiz var.
Arkada da vericiler. Böyle tam bir canlı yayın. Hadi bakalım.
Evet, burada kontroller yapılıyor arkadaşlar. Burası bu boxlarda tüm frenler bizim aynı triatlonda olduğu gibi kontrol edilip start yerine gönderilecek. Ya, at gibi adam, yemin ediyorum. E-bike testi yapılıyor. <laughs> Bu e-bike mi değil mi diye bakıyorlar.
Tekrar hatırlatalım, maske ve mesafe. Bu hatırlatmayı tekrar tekrar yapıyoruz.
Evet, starta sayılı dakikalar kaldı arkadaşlar. Bakın herkes yerine geçiyor. Covid'den dolayı herkesin yeri ayrı. Yani herkesin yeri belirlenmiş. Ve ona göre de sıraya geçiyorlar. Şimdi biraz sonra başlayacak yarışımız. Bu arada Race Director aracına da bakalım. Evet, güzel bir RAV4 var orada. Asfalt bölümlerde o önde olacak arkadaşlar. Belli bir hıza kadar. Sonrasında hemen yanındaki motocrosslar devreye girecek. O inişli çıkışlı parkurda. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mısınız?
Hazırız.
Shimano ekibi de burada. <laughs> Evet, start verildi. Evet, erkeklerin startı verildi arkadaşlar. Yarım saat sonra da kadınlar çıkacak. Sonrasında da o start verildiğinde muhtemelen erkekler de o loop'a girmiş olacak. Hadi bakalım. Sonra bakalım nerede yetişeceğiz onlara. Kadınlar da start yerine girdi arkadaşlar. Biraz sonra start verilecek ve biz de hareketleneceğiz. Hadi bakalım, şurada güzel bir yer seçelim.
Evet, şimdi hızlı hızlı parkura gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Burası Fit Zone arkadaşlar. Şu arka taraf. Şimdi burada işte lastiklerinde bir şey olursa ya da işte herhangi bir ihtiyaç olursa burada yapıyorlar ve buradan 3 kere geçiyorlar. Şimdi biz yukarılarda <clears throat> daha orman içlerine biraz gidelim. Zor işler bunlar. Ne yapıyorsunuz? Gördünüz mü bisikletçileri?
Gördük.
Nasıl geçiyorlar? Siz de öyle ileride binecek misiniz bisiklete?
Evet. Bineceğiz.
Vay be. Senin de bisikletin çok güzelmiş ha. Oo, panda bisiklet.
Hı hı.
He, süper.
Biraz yavaş.
Olsun. <laughs> Evet, burası işte arkadaşlar. İlk biraz sonra, 2 dakika sonra geliyorlar. Onlar bizi tam yokuşta yakaladı. <laughs> Daha yukarı çıkamadık. Şimdi geliyorlar. Uhu. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. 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 <laughs> Elektrikli. <laughs> Arkada da bizim elektrikli gidiyor arkadaşlar. Rahat değil mi elektrikle? <laughs> Bravo. Evet, ilk grup geçti arkadaşlar. Bayağı bir kopma var. Bizden Türk sporcu yok maalesef. Şimdi bir grup daha geliyor bakın. Bravo, bravo. Bravo. Haydi Kadir, haydi Kadir. Süpersin Kadir. Bravo Kadir. Çok fark yok, çok fark yok. En fazla bir dakika bile değil. Bravo Mahmut. Bravo. <laughs> Bravo Mahmut, harikasın. <laughs> Bravo, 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 bravo.
Bravo.
Süpersiniz. Süpersiniz haydi. Haydi süpersiniz.
Kaç dakika var?
Bir 3 dakika var. Süpersin haydi bravo.
Bravo, bravo, bravo.
Evet, bu vlogu Mahmut'la beraber çekiyoruz. <laughs> Ve biraz yürüyoruz yukarı doğru.
Evet, konuşabilenler anlatsınlar.
Ve işin değişik yanı, ben koca vlog çekiyorum işte, bir sürü bir şeyler yapıyorum burada. Mahmut buradan 2 tane falan fotoğraf çıkaracak. Değil mi? <laughs> Red Bull sporcularının. <laughs> İşte fotoğrafçılık böyle bir şey arkadaşlar.
Her şey o iki kare için.
Aynen öyle. Bir 4-5 kilometre yürüdük arkadaşlar. Böyle bir ormana geldik. Bakın kadınlar ilk grup geliyormuş. Burada bir yerde konumlanacağız. Bravo. Evet, biraz önce geçenler lider grupta arkadaşlar. Bravo. Elektrikli.
Evet, şimdi Fit Zone'a geldik arkadaşlar geri. Kadın sporcular hop geldiler. Evet, şimdi arkadaşlar hızlıca kadınların birincisini almak için Ayçiçek Vadisi'ne gidiyoruz. Finişi kaçırdık arkadaşlar. Yolları kapatmışlar bir sürü. Ama bisikletçiler burada tek tek geliyorlar.
2020 UCI Dağ Bisikleti Maraton Dünya Şampiyonası ödül törenimiz başlıyor.
Minister Mr.
Evet, federasyon başkanı.
Hamza Yerlikaya and the Mayor of the Sakarya Metropolitan Municipality and the world champion from Switzerland, Ramona Forcini.
Ve birinci altın madalya sahibi dünya şampiyonu İsviçre'den Romana Forcini.
And ladies and gentlemen, please stand.
Birinci sıra Gold altın madalyanın sahibi ve dünya şampiyonu Kolombiya'dan Hector Paez.
Kadir bravo dostum. Süper. Nasıldı parkur?
Bir şampiyonanın daha gelmiş olduk değerli Sakarya.
Anladım. <laughs> Nasıl olduğunu anladık. <laughs>
Tekrar teşekkür ediyoruz.
İyisin değil mi?
Gençlik ve Spor Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Hamza Yerlikaya'ya, Sakarya Belediye Başkanımız Ekrem
Yaran falan yok değil mi?
Hadi görüşürüz.
Yüce'ye ve
Geçmiş olsun.
Sayın Ekrem
Ve bir dünya şampiyonası daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu parkurdu. Kadir'in yüzünden her şeyi anladınız sanırım. Evet. Yani MTB başka bir şey de bu maraton başka bir şey. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'de masterların da katılabileceği, yani yaş gruplarının da katılabileceği yarışlar yapılacak. Merak etmeyin. Onların duyumunu aldım. Bu sene yapılacaktı Kapadokya'da. Ama pandemiden dolayı maalesef yapılmadı. Ama biz de bunların gibi değil. Çünkü burada o 3 turda arkadaşlar, o dediğimiz 3 turda toplamda 4000'e yakın tırmanış oldu. Yani insan gibi tırmanmadılar.
Biz de toplanıp evimize gidelim. Hadi. Bugünlük bu kadar. Ha bu arada ben de o yürüdüm falan ya, yaklaşık 12 kilometre falan gidip gelmişiz. <laughs> Hadi bugünlük bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşürüz.